Şimdi bu soruda şurada bir karmaşık sayı verilmiş. Bunun reel kısmının pozitif olduğu söyleniyor. Karmaşık sayının tipini gördüğünüz zaman şuradaki A sayısı reel kısmıdır. İ'nin katsayısı da sanal kısmıdır. Şimdi verilen sayıya baktığınız zaman şu an i'li bir sayı gözükmekte. Ama reel kısmı bu durumda sıfır olur. Ama verilen bilgiye göre sıfırdan büyük olmalı. Demek ki şu i'nin öyle bir kuvveti olmalı ki i'den kurtulmalı. İ'nin kuvvetlerine baktığınız zaman da i'den kurtulduğu kuvvetler 4'ün katının 2 fazlasıyla 4'ün katı olan kuvvetlerdir. Şimdi hangisini seçeceğimize karar verelim. Şimdi reel kısım pozitif, zaten şuradaki eksi 7 çarpanı negatif olduğuna göre şurası da negatif olmalı. O halde oradaki i'nin kuvveti 4'ün katının 2 fazlası olmalı. Ben misal olsun diye o m denen i'nin kuvvetini 2 olarak aldım. Değişen bir şey yok. İsterseniz 6 diyebilirsiniz ya da 10 diyebilirsiniz gibi. Şimdi diğer karmaşık sayıya bakalım. Bunun da şu haliyle baktığımız zaman sanal kısmının negatif olduğu söylenmiş. Yani 2 çarpı i üzeri n artı m. Şu an zaten i'li kısım olduğuna göre burası karmaşık sayının sanal kısmıdır. Ve bunun negatif olduğu söylenmiş. 2 zaten pozitif. Şuranın negatif olması gerekiyor. Şimdi i'nin hangi kuvveti negatiftir ona bakalım. Bakın i'nin birinci kuvvetini alsaydık pozitif. İ'nin üçüncü kuvvetini alsaydık negatif oluyor. O zaman buradaki n artı m kuvvetimiz de 3 olabilir. Ya da 4'ün katının 3 fazlası, yani şu tipte bir sayı, yani 7 gibi bir sayı da olabilir. Ben kolay olsun diye 3'ü seçtim. N'yi de 2 seçmiştik. O halde n sayımız da 1 olmuş oldu. Şimdi verilen sayıya bakalım. O zaman 5 çarpı i üzeri 1, yani i 2 çarpı i üzeri m7 2 demiştik. Şurası eksi 1 olduğuna göre bu da 5i artı 2 olmuş olur. Fonksiyon bütün gerçel sayılarda sürekli kritik noktası olan x eşittir 1 noktasında da demek ki sürekli olmak zorunda. Yani sol sağ limitiyle o noktadaki görüntüsü eşit olmalı. Zaten solu da bakın sağda birden farklı olmak üzere x değerleri şu şekilde tanımlanmış. Demek ki burada 1 yazdığımızda 1 artı a bölü 1 eksi 1 ki burası 1 artı a bölü 0 oluyor. Bu limitin sonucu reel sayı eşit olacaksa payı da 0 olmalı. Buradaki a sayımız eksi 1. Şimdi bu limiti bulmak için ise 0 bölü 0 belirsizliği çıktığı için L'Hopital yöntemini yapalım. Pay ve paydanın türevini alıyorum.
3x kare artı a bölü x'in türevi 1. X'e 1 koyduğumuzda 3 artı a, bu sol ve sağ limiti olmuş oluyor. Bu limit aynı zamanda 1'deki görüntüsü olan b eksi 3'e eşit. Demek b eksi a dediğimiz sayı 6. A'yı eksi 1 bulmuştuk. Demek ki b de 5. Bunların toplamı sormuş. Cevap 4 olur. Burada da işin içine türev girmiş bir analitik geometri sorusu. Bu sorulara analitik geometri sorusu gözüyle bakın diyorum hep. Türev çünkü işin çok basit kısmı. Zaten g fonksiyonunda türevinde 8 yazacağız. Hemen o zaman g'nin bir türevini alalım. Soruya sondan başlayalım. Çarpım türevini yaptım. Aynı anda iki türev yasak. Birincinin türevini aldım. Çarpı x kare çarpı f türev x. X'e de 8 koyacakmışız. O zaman g'nin türevinde 8. 16 çarpı f8 artı 64 çarpı f türev 8. Şimdi bildiklerimizi yazalım. Bilemediklerimizi bulmaya çalışırız. C noktasından geçtiğine göre f fonksiyonu demek f8 4'e eşit olacak. Bunu şuraya bir yazalım. Şuranın 4 olduğunu biliyoruz. Çarpı var. Şimdi f türev 8'i bulalım. F türev 8'de ne oluyor? Dikkat ederseniz C noktasında çizilen teğet doğrusunun eğimi. Bu teğet doğrusunu bir çizelim. Nasıl bir teğet doğrusu? Tam f fonksiyonunun eğrisine C noktasında teğet olan şöyle bir doğru. Şimdi çember lafı geçtiği zaman bir de teğet diyorsa hemen merkezden şu şekilde DM noktasını birleştirirseniz burası birbirine dik olacaktır. Şuraya 90 derece dedim. O halde şuraya da m teğet diyelim. Yani türevimizin f türevinin değeri şurası oldu. Şurası m teğet oldu. Bu teğet doğrusuyla çizdiğim bu yarıçap doğrusunun birbirine dik olduklarını unutmayalım. O zaman teğet doğrusunun eğimi, ki bu bizim için türevimizin değeri olmuş olacak. Şu yarıçap doğrusu olan AC doğrusunun eğimiyle birbirine AC doğrusuyla birbirine dik olduğu için eğimiyle çarpımları eksi 1 olacak. Yani o halde şunu şöyle eksi 1 bölü MAC olarak yazdım. Yani önce şu yarıçap doğrusunun eğimini buluyorum. Şöyle MAC diye kısalttım. O da dikkat ederseniz iki noktası bilinen bir doğrunun eğimi. Bu A noktasını nasıl bulacağız derseniz eğer arkadaşlar. Bu bir yarıçap olduğuna göre şu uzunluklar birbirlerine eşit olmuş olacak. Yarıçapına da R diyeyim. Şunlara R dedim. Demek A noktasının koordinatları R virgül 0 olmuş olacak. Şimdi önce bu AC olmuş. Şuradan devam edeyim.
AC uzunluğu bizim için yarıçap olacak. Bunu da iki nokta arasında uzaklık formülünden yapıyorum. A ile C noktaları arasındaki uzaklık 8 eksi R'nin karesi artı 4 eksi 0'ın karesinden gittim. Buradan R kare eşittir. Her iki tarafın karesini alıyorum. Şu şekilde artı artı sabır sonu kolaylaşacak. 16R 80'den R de 5 olmuş oldu. Artık AC'nin eğimine geçelim. Ordinatları farkı 4 eksi 0 bölü apsisleri farkı yani 8'de R, R'yi de 5 bulmuştuk. Yani AC doğrusunun eğimi 4 bölü 3 olmuş oldu. Bizim teğetimizin eğimi de birbirlerine dik oldukları için eksi 3 bölü 4 olmuş olacak. Kaldığımız yerden devam edelim. Şurayı bulmaya çalışıyorduk. Orayı da eksi 3 bölü 4 olarak bulduk. O zaman bu cevap 64 eksi 48'den 16. Şimdi önce bir belirli integral sorusu ama ikinci denklemin köklerinden bahseder bahsetmez M ve neymiş bu kökler? Bu köklerle ilgili notlarımızı alalım. Kökler toplamı 2, kökler çarpımında eksi 5. Şimdi integrali alalım. Önce şu integrali alıyorum. X kare eksi ax oldu. Bu belirli integralde sınırlar olan n ile m'yi sırasıyla yerine koyacağız. Önce n koyarsak n kare eksi a n eksi bir de m koyalım. M kare eksi a m. Bu integralin sonucu 0 olacakmış. Bir düzenleme yapalım bakalım. N kare eksi şu parantezi dağıttım. Şöyle oldu. İki kare farkının kokusunu alıyorum. Şu n eksi m çarpı n artı m diye yazalım. Gruplandırma yöntemine gittim. Şurada da bakın eksi a parantezini alırsanız solda iki çarpanlardan biri çıkar. Burada da n eksi m parantezini aldığımız zaman n artı m eksi a eşittir 0 olmuş oldu. Öğrendiğimiz bilgiye göre şurası da 2 idi. Şuraya temizi çekiyorum. O da n eksi m çarpı 2 eksi a 0. Bu çarpı 0 olacaksa şurası 0 olabilir. Buradan da a değeri 2 çıkmış olur. Burada n eksi m de 0 olursa diyebilirsiniz. O zaman bu iki kökün birbirine eşit olması gerekir. Bu durumda da denklemin deltasının 0 olması gerekir. Ama bu denklemin deltası 0 değil. Demek kökleri birbirinden farklı. Son anda kurtardık.
Trigonometrik bağıntılarla sadeleştirme sorusu, biraz çarpanlara ayırma yapacağız. Ve biraz trigonometrik bağıntıları kullanacağız. Şu parantez karesini açıyorum. Ama şöyle 3 terim olduğu zaman bu parantez karesi nasıl açılır bir hatırla. Bu kareyi içeriye dağıtıyorsun. C kare, B kare, C kare, eksi de artı olsa kareden dolayı hepsi artı. Sonra ikişerli çarpımlarını, mesela A ile B'nin çarpımı 2 katı, A ile C'nin çarpımı 2 katı, B ile C'nin çarpımı 2 katı. İşaretlere bakalım. A ile B çarptı, ikisi de artı olduğuna göre artı. A ile C çarpımı ikisi de artı olduğuna göre artı. B ile C çarpımı ikisi de artı olduğuna göre artı. Bu şekilde olacak. Şu kareyi içeriye dağıtıyorum. 1'in karesi, kosinüsün karesini C ile gösterdim. Eksi sinüsün karesini artı sin kare. Şimdi şu ikisinin çarpımı 2 katı artı 2 kos gelecek. Şu ikisinin çarpımı 1 ile eksi sin, 1'e eksi 1 artı olduğuna göre eksi 2 sin. Şu ikisinin çarpımı kos ile sin, 1 eksi 1 artı olduğuna göre eksi sin kos diye yazdım. Devamını sonra getiririm. Önce şurayı biraz daha düzenlemeye çalışacağım. Şurası da 1 olduğuna göre şöyle komple 2 olacak. Hepsinin iki çarpanı ortak olduğuna göre iki parantezini alıyorum. 1 artı kos eksi şu ikisinde de sinler ortak olduğuna göre sin parantezini aldım. 1 artı kos. Biraz daha düzenleyelim. Sonra devamını öyle yazacağım. İki çarpanımız ortaktı. 1 artı koslar da ortak oldu. Bakın şurada ve şurada. Ama burada gizli bir kalacak, unutma. 1 eksi sinüs oldu. Sorunun devamını da ekliyorum. Yani şu payı da yazmayı unutmayın. 1 eksi sin eksi 2 kos. Şöyle cortladı. 2'yi daha 2 artı 2 kos eksi 2 kos. Şunlar da gitti. Cevabı 2 olarak bulursunuz. Şimdi önceki soruyu neden geçtim? Ben mantığını anlatayım da işlemlerini sen yap. Önce şu integrali bir düzenleyelim. Çok karışık kuruşuk duruyor. Değişken değiştirme yaparak integrali daha basit yapalım. Kime ne diyelim? Bakın bunun türevini aldığınız zaman 2x. X'i terim şurada yanı başında olduğuna göre yanı başında türevi olana isim verelim. O halde x kare artı 1'e u ismini verdim. Sınırları da istersek yazalım bir. Şimdi x eğer 0 ise alt sınırımız u değeri de 1 oluyor. X değeri üst sınırımız 2 ise x'e 2 koyduğumuz zaman u sayısı da 5 olmuş oluyor. Yani integralimizin Şu şekilde yazıyorum. Alt sınırımız 1, üst sınırımız 5 olmuş oldu. Şimdi u ismini verdikten sonra her iki tarafın diferansiyelini alarak dx yerine ne yazacağımıza karar vereceğiz. Burada da dx'i çekiyorum. Du bölü 2x oldu. O zaman bize verilen integralde bu değerleri yerine yazıyorum. X dursun. Şu x dursun. Sadeleşmesini bekliyoruz. F için x kare artı 1'e u dedik. Dx yerine de du bölü 2x. Bu işlemin sonucu 14'müş. Şu x'leri sadeleştirdik. Şu bölü 2 de integralin başını şuraya attım. Şu 2 de gitti. Bölü 2 de karşı tarafa atalım. O zaman 1'den 5 fu du bizim için 28 oldu. Şimdi neresi bu? Hatta gelin bunu tekrar x cinsinden yazarsak sadece bir harf sorunu olduğu için x yerine u yerine x olsun dediğimiz zaman aynı integrali şu şekilde x cinsinden de yazmış olabiliriz. Yani 1'den 5'e fx dx. Şimdi her belirli integral bize belli bir eğrinin belli bir aralıktaki eğri altında kalan alanı anlattığı için bakın x'in 1 olduğu, 5 olduğu demek ki şu eğrinin altında kalan alanın 28 olduğu söylenmiş. Ben burada takıldım bu sorunun. Detayları sen bakarsın. Şimdi büyük dikdörtgen alanına bakalım. Şurası bizim için ne olur? İki nokta arası uzaklıktan zaten y'ler 8 olduğuna göre x'lerin farkı uzunluğunu verecek. Şuraya bakarsak bu sefer apsisleri aynı olduğuna göre y'lerin farkı. İşte burada bir saçmalık oldu. Sen işlemlerini kontrol edersin. Dikdörtgen alanı daha büyük çıkıyor. Daha küçük çıkıyor. Bunu da çizerek yapmak mantıklı gençler. Hep böyle şeylerde çizimler bize yol gösterecektir. Şu şekilde bir koordinat sistemi çizdim. X eşittir 2 doğrusu şu olsun. X eşittir 8 doğrusu şu olsun. Y eşittir 1 doğrusu şu. 9 doğrusu da şu olsun. Şu y eksenimiz, orijinimiz, şurada x eksenimiz, şurası 1, pardon, 2, 8, şurası 1, şurası da 9. Şimdi doğrudan kesim noktalarından geçen çemberden bahsediyor. Tutturabilecek miyim acaba o çemberi bilmiyorum ama. Çalışayım. Yani şöyle bir çember. Kesim noktalarından geçiremedik. Mesela kendimce çizeyim. Şöyle bir şey.
Aynen öyle. Şimdi bu bir dikdörtgen, bakın şurada. Dikdörtgenin köşegenini çizdiğimiz zaman çap çizmiş oluyoruz. Şurası merkezimiz olsun. Şu nokta A noktası olsun. Koordinatları 2'ye 1 oldu. Şurası 2 idi. Aynı çapın diğer noktasına da B diyelim. Bu B noktasına da 8,9 olmuş oldu. Çap olduğunu unutmayın. O zaman buradan çıkan sonuçlara bakın. A ile B noktaları arasındaki uzaklık bizim için çapımızı verecek. Aynı şekilde O noktası, yani O merkezimizde analitik geometri yapalım. A ile B'nin orta noktası olmuş olacak. O zaman önce orta noktası olan merkezimizi bulalım. A ile B noktaları apsisleri toplamı ordinat toplamının yarısından sanırım 5,5 geliyor. Aynen öyle. Demek ki merkezimizin koordinat 5'e 5 ise demek x eksi 5'in karesi artı y eksi 5'in karesi şeklinde olacak. Zaten bir tek seçenekte bu var. Biz yarıçapı da bulalım. Yarıçapta A ile B arasında uzaklık olduğuna göre onu da şöyle seçeneklerden de şüphelenerek gidersek iki nokta arası uzaklıktan bahsediyorum. 100 oluyor. Yani 10. Yani yarıçapımız da 5 olduğuna göre bu da 5'in karesi. Yeter diyelim. 3-5 daha yapmaya çalışalım sonra.